Valla yani e, sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. E, bu kapanma ister istemez e, bir zorunlu e, luk haline geldi. E, çok ciddi e, kayıplarımız var. Yani böyle bir anlamda bunun getirdiği bir takım elbette e, toplum adına sıkıntılar var. Ama sağlık adına bunu e, yapmaya mecburuz. E, bizler de bu arada en azından zamanın e, olumsuz geçmemesi adına e, yapabileceğimiz hizmetleri biraz daha hızlı yapmanın e, e, hesabını yapıyoruz. Yani bizim adımıza biz e, belediye olarak e, tam kadroyla e, işimize devam ediyoruz. Bu arada da özellikle e, işte e, şu anda burada yaptığımız gibi e, yasağın getirdiği e, sıkıntıyı avantaja çevirmenin hesabını yapıyoruz. Daha hızlı e, çalışıyoruz bu şeyde. Umuyorum e, tamamen e, hayat normale döndüğü zaman bizler onlara yeni güzel şeyler sunmuş oluruz.
Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu sokağımız bir kilometre civarında bir uzunluğu var. altı yedi e, mahallemizi kapsıyor. Ortak bir noktamız. Ee, sokağa çıkma yasağını başkanımız sağ olsun fırsata çevirdi. Vatandaşa, e, vatandaşımız çok mutlu. Seyhan Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz İsmetpaşa Mahallesi olarak.